Şimdi memleketimizde ciddi manada hakikaten canilik ifadesinin belki meselenin vehametini ifade edemeyeceği şekilde şiddet olayları oluyor. Şimdi biz bu canavar insanları bir yerden ithal etmedik. Bunlar bizim vatanımızın mahsulü. Bu burada doğdu, burada büyüdü. Uzaydan da getirmedik. Dolayısıyla sadece bu adam suçludur deyip işin içinden çekilmek bana göre biraz tam adalet olmuyor. Bizim de bu dökülen kanlarda, yapılan zulümlerde, yapılan o işte tecavüzdür, gasptır, ne kadar usulsüzlük varsa onlar da bizim de kendimize göre hissemiz olması lazım diye düşünüyorum.
Evet.
Bu durumda ne yapmalıyız?
Allah razı olsun. Şimdi istersen basit bir deney yapalım.
Evet.
Arzu ederseniz. Bir kavanoz alalım.
Hı hı.
İçerisi bembeyaz bir süt olsun. Ya da su olsun. Önemli değil. Şimdi üzerine süt koyma ve sadece siyah bir madde, sıvı dök. Mesela ne olsun diyelim. Mesela kahve gibi mesela.
Hı hı.
Şimdi siz devamlı döküyorsunuz. Kahve döküyorsunuz. Belli bir şey sonra, belli bir müddetten sonra o süt ne yapar? Artık yavaş yavaş bulanır. Yavaş yavaş süt çünkü dökülüyor bir taraftan. Bir taraftan dökülür, bir taraftan da üzerine gidiyor.
Kahverengiye döner.
Dolayısıyla gelen bir miktar döktüğü için, her gelen bir miktar döktüğü için dökülen genellikle süt olacak ve orada yerleşen o siyah olan, misal diyorum, kahverengi olan madde kalacak. Kahve olsun, boya olsun. Doğru mu? Belli bir şeyden sonra artık siz kavanoza baktınız mı bembeyaz bir süt görmezsiniz. Artık simsiyah bir madde görürsünüz. Doğru mu? Her zaman üzerine dökülen oysa, ötekisi de devamlı dökülüyorsa, tersini düşünelim isterseniz.
Hı.
Simsiyah bir madde var orada. Mesela yine kahve olsun diyelim mesela. Üzerine de siz bembeyaz süt döküyorsunuz. Gelen devamlı süttür ve burada arta kalan ya da dökülen şeyler de devamlı ilk maddedir. Öyle bir zaman gelir ki safi bir sütten sürahi kalır önümüzde. Kavanoz kalır önümüzde.
Doğru.
Şimdi bu bir deney midir? İşte sen bunu al abi. İnsan için uygula. İlla dışarıdan buyurduğunuz gibi birilerini ithal etmeye gerek yok. İthal etmedik de zaten. Dünün evliyasının torunu bugün eşkıya.
Hı.
Dünün bu vatan için kanını döken şehidin oğlu bugün vatanın altını oymaya çalışan bir hain.
Ya.
Nasıl oldu bu? İşte bu kavanoz misalinden baktığımız vakit Halil abi, mesele sanki biraz daha şey yapar, anlaşılır. Bir aile Bembeyaz süt gibi ama devamlı onlara zift gibi günahlar, isyanlar, kötülükler yağıyor. Dışarıdan getiriyorlar. Bunları uygulamadık şimdiye kadar, uygulayalım diye. Belli bir zaman sonra öyle bir acayip garip bir aile ortaya çıkar ki.
Evet.
Bir fert bu manada yaptığımı hakeza. Tersini düşünelim. Daha önce belki manen ölü hükmünde bir adamın çocuğu ama manevi bir ortama giriyor. Bakıyorsun ki öyle bir terakki ediyor ki. Onun için Üstad yuhrucul hayye minel meyyit ve yuhrucul meyyite minel hayy. Yani ölüden diri, diriden ölü Cenab-ı Hak yaratır şey var ya.
Evet.
Yani onu çok şekilde anlatıyor ama bir tanesi de yani nakısın oğlu kamil olur, kamilin oğlu nakıs olur. Fazıl'ın oğlu aşkıya olur, aşkıyanın oğlu fazıl olabilir. Yani manen ölü hükmünde bir adamdan hayat sahibi bir evlat çıkar. Hayat sahibi bir babadan manen ölü bir adam çıkıyor yani.
Evet.
Şimdi bu topluma baktığımız vakitte devamlı bakın. Yani 70 sene sonra bu millet kendi eliyle Kur'an'ı çiğneyecek. Ona göre planlar yapılmış programı.
Allah Allah.
Zaten Kur'an'ı çiğneyen bir milletten sen ne hayır bekleyeceksin?
Hmm.
Oldu mu? Maneviyatına, ecdadına söven, ondan sonra bu vatanı kendisini hediye eden şehitlere hürmetsizlik eden bir milletten, bir kavimden, bir toplumdan, bir topluluktan ne hayır gelebilir? Kendi babasını adam yerine koymayan insanlardan ne hayır gelebilir? Doğru mu?
Doğru.
İşte sen oradan kısa bir yerle bu manada destekleyelim.
Evet.
Her insanın küçük bir dünyası, belki küçük bir cenneti dahi kendi hanesidir. Eğer iman-ı ahiret o hanenin saadetinde hükmetmezse, o aile efradı her biri şefkat ve muhabbet ve alakadarlığı derecesinde elim endişeler ve azaplar çeker. Şimdi bir insanın şahsı ahiret imanı olmazsa, genç ise, gücü yerindeyse, nefsi de galeyandaysa ne yapacak bu adam? Etrafı yakıp yıkacak. Ahirette iman, özellikle cehennem azabı o gence ne diyor? Cehennem var, zulmü bırak. Yoksa senin akıbetin hayırsızdır.
Doğru.
Bir aile, aile efradında ahirete iman hükmetmezse ne oldu bu aile efradı? Küçükler büyükleri ezer, büyükler ağlar, küçükler etrafı dağıtır. Yani küçükler gençler. Güçlü olan zayıf olanı ezecek.
Evet.
Sen bu aileyi büyüt, koca bir aile hükmünde vatanı ortaya koy. Ahirete iman böyle bir vatan ailesinde hükmetmezse, kaviler, güçlüler ne yapacak?
Hmm.
Zulmedecek, zayıflar ağlayacak, mahvolacak. Dolayısıyla maneviyatı al, Orada ne kalacak? Zulüm kalacak. Ondan sonra maddiyat esas olacak. Nefsi emmare hakim olacak.
Evet.
Maneviyatı yerleştir, derecesine göre onlar azalmaya başlar. Öyle diyorlar. Kış niye olur? Sıcaklık çekildiği için kış olur.
Hı.
Sıcaklık verildi mi bütün karlar eridiği gibi etrafta artık çiçekler, güzelim meyveler, sebzeler, bitkiler yetişmeye başlar.
Doğru.
Manevi sıcaklık hükmündeki İslamiyet ve dini duygular yayıldıkça manevi çiçekler açılacak, güzellikler, ahlaklar bizde yetişmiş olacak. Bunlar çekildiği vakit manevi bir kış ve zemherir ortamına gireceğiz. Her türlü zulüm, her türlü işkence, her türlü sıkıntı bu büyük aile hükmündeki vatanda yerleşmeye başlayacak.
Bediüzzaman Hazretleri'nin konuyla alakalı olarak ahirete iman toplumda insanlara nasıl mesaj veriyor diye bahsettiği bir yer var. Çok güzel bir tespit. Çocuklara der, cennet var haylazlığı bırak, Kur'an dersiyle temkin verir. Ahirete iman. Gençlere der, cehennem var sarhoşluğu bırak. Aklı başlarına getirir. Zalime der, şiddetli azap var, tokat yiyeceksin. Adalete başını eğdirir. İhtiyarlara der, senin elinden çıkmış bütün saadetlerinden çok yüksek ve daimi bir uhrevi saadet ve taze, baki bir gençlik seni bekliyor. Onları kazanmaya çalış. Ağlamasını gülmeye çevirir. İşte her toplumun bireylerinde, gençlerinde, ihtiyarlarında, çocuklarında, efendim zalim, idareci, ahirete imanın müsbet, pozitif, %100 pozitif faydaları var. Derecesine göre. İman ne kadar inkişaf ederse o nispette toplum hayatı nefes alır. Toplum hayatı huzur, saadet kazanır. Bundan dolayı Üstad Hazretleri diyor ki, nev-i beşerin hayatı içtimaiyesiyle, sosyal hayatıyla alakadar olan içtimaiyyun ve ahlakiyunların kulakları çınlasın.
Evet.
Yani bu içtimai hayatı düzeltmek için proje geliştirenlerin, işte psikiyatrların, psikologların, ahlak bilimcilerin, toplumda işte çocuk nasıl yetiştirilir, aile nasıl kurtulur, buna kafa yoranların kulakları çınlasın. İşte iman ahiretin binler diyor faydaları var. İki cihanın, hem dünyanın, zaten ahiretin öyle, hem de dünyanın medar saadeti, mutluluk vasıtası imandır diyor.
Evet. İmandır. Ya.
Yani bu noktada çalışmalar yapılması lazım. Bu noktada projeler geliştirilmesi lazım.
Evet.
Bu noktada eğitim düzenlenmesi lazım. Bu noktayı devlet esas alması lazım.
Ya.
Merkeze koyması lazım. Ona göre eğitimi, ona göre işte çocukları, gençleri, ihtiyarları, toplumu nasıl kurtarırız düşünmesi lazım.
Evet. Aynen.